Hocam Devlet Bahçeli Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ya da seçim sistemiyle ya da Cumhurbaşkanlığı sistemiyle alakalı. Ben buna ucube Cumhurbaşkanlığı sistemi diyorum ama bir enteresan çıkış yaptı. Erdoğan aslında gazeteci olarak etrafında tuttuğu kişilere işte 50+1 olmasa da olur, bununla ilgili olarak bir şeyler yapmalıyız, değiştirmeliyiz falan gibi bir şeyler söyledi. Arkasından Devlet Bahçeli <laughs> bunu sen nasıl söylersin gibi bir laf etti ve 50+1 devam etmelidir diye söyledi. Az önce de anonsta belirttiğim gibi bu sistem gündeme geldiğinde yerden yere vurmuştu Devlet Bahçeli. Ve hatta sen Cumhurbaşkanı olamazsın, senden Cumhurbaşkanı olmaz vesaire, tekeden süt çıkar ama <laughs> senden Cumhurbaşkanı olmaz gibi laflar etmişti. Ama geldiğimiz noktada sistemin savunuculuğunu Devlet Bahçeli yapar hale geldi. Çok enteresan bir dönem. Bu aynı zamanda işte Erdoğan'ın karşısında Ergenekon'un bir kendi adamlarıyla beraber bir mücadele başlattığının da göstergesi gibi yorumlar yapıldı. Hatırlayacaksınız, biz de bu konuyu gündeme getirmiştik aslında. Siz bu meseleye nasıl bakıyorsunuz? Devlet Bahçeli neden böyle bir çıkış yapma ihtiyacı hissetti? Hafta içerisinde yapmaları gereken ya da yapmaları planlanmış olan görüşmeyi de yapmayınca kafalarda bir sürü soru işareti oluştu. Bu arada kulis bilgileri de dolaşıyor. İşte vay efendim Erdoğan MHP'nin desteğinin tamamen kesilmesi için hamleler yapmak istiyor. Arayışlar içerisinde. Emre Uslu dün Sebgatullah isimli bir milletvekili var AKP'nin. Twitter'da bir space odasında gelip de yaptığı açıklamaları ya da konuşmaları anlattı. Tweetinden paylaşmış. Evet, sizin yorumunuz ne hocam? Buyurun.
Yani geriye doğru biraz gitmek gerekir. Bu şu anda suyun yüzeyinde olan dalgaları anlayabilmek için. Bir defa MHP parti olarak ve Devlet Bahçeli hani game changer diyorlar. Oyun değiştiren bir derin, böyle derin devletle, statükoyla ne diyecekseniz. Yani devletin o taşıyıcı kolonlarıyla çok yakın ilişkisi olan, ki bunlar aynı zamanda mafyatik ve kirli öteden beri Türkiye'de eli kanlıdır. Yani hani devlet, derin devletin temizi olur mu ayrı bir şey ama daha profesyonelce çalışanlar olabilir. Türkiye'deki derin devlet veya statüko dediğimiz şey gerçekten eli çok kanlı ve kirli, her türlü mafyatik ilişkilerle irtibatı olan bir yapıdır. MHP genelde, özellikle de Devlet Bahçeli son 20-25 yılın Türk siyasetinde oyun değiştirici oldu hep.
Hatırlayın, Ecevit'le birlikte bir koalisyonun ortağıydı. Onu yıktı. AKP'nin iktidara geleceği seçimin kapısını açtı. Sonra Erdoğan iktidarı, yani AKP iktidara geldi. AKP'ye muhalefet etti uzunca süre. Ne zaman ki 17-25 oldu, muhalefete yine devam etti. 17-25'ten sonra Erdoğan daha önce savaştığı Ergenekoncularla hemen uzlaşma yaptı. Ve bunu çok hızlı yaptılar. O günlere giderseniz adeta herkesin gözüne sokarcasına yaptılar. Hemen hapisten çıkardılar. Hemen Ergenekoncular açıklama yaptılar. Hemen görevlerine döndüler filan. Müthiş bir ittifak kuruldu aralarında. Şimdi bu dönemde de Devlet Bahçeli'nin tedrici bir dönüş yaptığını görüyoruz. 2015 yılında önce Ergenekoncularla ittifak kurdu. Sonra da 2015 yılında seçimi kaybetti, hatırlayın. Haziran seçimlerini AKP kaybetti. Bir koalisyon iktidarı kurulması gerekiyor idi. Yani Davutoğlu'nun işte istikşafi dediği o döneme damgasını vuran, ne yaptığı belli olmayan görüşmeler oldu. Kılıçdaroğlu hatırlayın o zaman Devlet Bahçeli'ye dedi ki gel, o ana muhalefet lideri olarak Erdoğan'ın kendisine hükümet kurma yetkisini vermesini bekliyordu. Davutoğlu kuramayınca. Hatta Kılıçdaroğlu'nun şöyle dediğini hatırlayın. Gel sen başbakan ol, hükümeti kuralım dedi Devlet Bahçeli'ye. Ama Bahçeli hani herhangi bir siyasetçinin, en kıytırık bir siyasetçinin bile hayalini süsler başbakan olmak. Oradaki kızıl elma odur. Hükümet etmek siyasetçiler için. Ama Devlet Bahçeli onu reddetti, kabul etmedi. Ve o 6 ay zarfında Erdoğan'ın yanında durarak Ergenekon'un yanında Devlet Bahçeli ve MHP'de, bunlar Ergenekon'la MHP cenahı derin statükonun hangi taraflarını temsil ediyor tartışılabilir ama ikisi benzer taraflarda, yakın taraflarda. Birisi biraz daha Kemalist, ulusalcı, birisi belki biraz daha muhafazakar, milliyetçi tarafları temsil edebilir ama netice itibariyle yine Devlet Bahçeli seçimi kaybetmiş Erdoğan'ın imdadına yetişti ve AKP'yi tekrar iktidar yaptı. 15 Temmuz'da mutlak yanında oldu. Bugünkü rejimin kurulmasında, inşa edilmesinde 50+1 ucube başkanlık sistemi dediğimiz bu sistemin kurulmasında tamamen Devlet Bahçeli ana aktördü. Yani bugünlere gelmemiz de çok önemli. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Erdoğan bir mecburiyetten dolayı bazı ittifaklar kurdu. Ergenekon'la kurdu ve Devlet Bahçeli ile, MHP ile kurdu. Bunlar olmaksızın siyaseten Devlet Bahçeli, yani bu ikisinin birbiriyle suyun altında beraber yürüdüklerini de düşünebiliriz. Devlet Bahçeli meselenin siyasi temsil tarafını yürütüyor.
Bakanlık almış değil, görünürde ortak değil ama parlamentoda ortak hareket ediyorlar. Erdoğan da onun desteğinin mukabili olarak işte onun mafyatik yapılarına dokunmuyor, hapisteki adamlarını çıkarıyor, İçişleri Bakanlığı'nda kadrolar veriyor, polislerin örgütlenmesine imkan hazırlıyor, yargıda örgütlenmesine imkan hazırlıyor. Yani açık ve net bir şekilde Erdoğan'la Devlet Bahçeli'nin bir koalisyonu var. Bu devam ediyordu. Şimdi kanaatimce bir yol ayrımına geldik. Son seçimlerden sonra Erdoğan'ın hastalığı mı bunda etkili oldu? Erdoğan kendisinden sonra kalıcı bir rejim inşa edebilmek için çocuklarına, damatlarına, oğullarına bir yapı kurmak istiyor muhtemelen. Ve ilk harekette o yaptı. Yani %50+1 artık geçerli değildir. Bundan geri dönmemiz lazım dedi. Şimdi bu hareket Erdoğan'ın aslında kendisini veya çocuklarını garantiye alma çabasının bir sonucu. Kapıyı açan o oldu. Şimdi o kapıyı açınca da aslında bir yönüyle biz AKP ve Erdoğan iktidarının arkasındaki paydaşları işbirliğini de görmüş olduk. Hemen buna mukabil Devlet Bahçeli'nin kart açtığını gördük. Hayır, bundan dönüş olamaz dedi. Bunu kabul edemeyiz. Cumhurbaşkanı milleti temsil ediyor dedi. Yani %50+1 olmalı dedi. Buna mukabil işte görüşme yapmadılar. Görüşmeleri bekleniyordu. Geçen perşembe miydi? Bir zirve yapmaları bekleniyordu. Öyle bir görüşme olmadı. Aksine Devlet Bahçeli'nin partisine, Ülkü Ocaklarına, işte Orhun sitesi diye bir site, bu Ülkü Ocakları Başkanı öldürülen neydi o şahsın adı?
Sinan Ateş.
Sinan Ateş. Sinan Ateş cinayetiyle ilgili tutuklamalar başladı. Soruşturmalar hız kazandı filan. Yani Devlet Bahçeli'nin destek vermememesi karşılığında bence Erdoğan da alenen bir şey söylemedi, bir kavga başlatmadı ama sopanın ucunu da alt taraftan gösterdi diye düşünüyorum. Bir ayrışma noktasındayız kanaatimce. Erdoğan ve AKP'liler şuna inanıyordu. Hatırlayın, bir reklam arası söylemi vardı. Onlar Cumhuriyeti reklam arası diye kabul ediyorlardı. Osmanlı'dan sonra 100 yıllık bir reklam arası kapandı ve asli yönüne, yani İslamcı, milliyetçi, Osmanlıcı bir iktidara geri dönüyor. Ama bu reklam arasının AKP için olduğunu da söyleyebiliriz. Benim kanaatim bu yönde. Yani son 10 yılda 2012-13'ten sonra Ergenekon'un ve Devlet Bahçeli'nin derin yapılarını Erdoğan'a verdiği destek konjonktüreldi, şartlıydı. Erdoğan bunu kendi kalıcı rejimini kurmak için bir fırsat olarak gördü. Hatta belki pek çok İslamcı ve AKP'li artık şunu düşünüyorlar.
Biz Ergenekon'u, derin devleti, derin yapıları tasfiye ettik. Deriniyle, sığıyla devlet biziz. Bundan sonra şeriatı da getiririz, istediğimizde yaparız. O Kemalist düzenin şeyleri etkisi kalmadı diye düşünüyorlardı ama ben öyle düşünmüyorum. Pek çok yorumcunun aksine Türkiye'de hala o Ergenekon denilen yapının, onun yüz binlerce silahlı unsurlarının, beyin takımının tasfiye edilmediğini, ancak Erdoğan'a siyaseten ihtiyaç duyulduğundan dolayı beraber yürümeye devam ettiklerini düşünüyorum. Ama son vakada Erdoğan'ın yaptığı bu derin statükoya karşı bir kart açma. Diyor ki rejimi artık benim istediğim şekilde yapılandırma zamanı. Ben yapılandırmak istiyorum. %50+1'i kaldırarak yaşarsam her halükarda benim iktidarda olacağım. Ömrüm vefa etmezse, ki bu tartışmaların sebeplerinden birisi de bu olabilir. Erdoğan'ın hastalığının çok ciddi arttığı ve bundan sonra oğullardan, damatlardan birilerinin gelmesi düşünüldüğü ve Erdoğan'ın buna yol hazırladığı yönünde de ciddi yorumlar var. Doğru olması muhtemel. Yani netice itibariyle Erdoğan bir şekilde bundan sonrasına dair kendisine daha sağlam, tartışmasız, risk oluşturmayan bir zemin kurmak istiyor. Ama onun paydaşı olan Ergenekon ve onun bir cenahı olan Devlet Bahçeli, derin devletin yapıları da Erdoğan'ın tek başına rejimin her şeyini kontrol etmesini, her alanı kontrol etmesini istemiyorlar. Onlara muhtaç olarak yürümesini istiyorlar.
Evet.
Dolayısıyla 50+1'in devam etmesini istiyorlar.
Evet.
Bence kıyametin koptuğu yer burası. Buradan sonra çok farklı şeyler olabilir. Bence sıradan bir tartışma değil bu. Bu tartışma bir rejim tartışmasına dönebilir. Birilerinin bir tarafın tamamen tasfiyesiyle sonuçlanabilir. Bu Erdoğan tarafın açısından bakacak olursanız derin devlet MHP gibi kendisine bir şekilde dayanak olan şu ana kadar 10 yıldır ama taşımak istemediği kesimleri tasfiye etmeye çalışabilir veya tam tersi de mümkün ve muhtemel olabilir. Bugün tarikatlar, cemaatler, İslamcılar her şeyi kontrol ettiklerini düşünüyorlar ama öyle olmayabilir. Şu süreç, Erdoğan'ın açtığı bu kapı onların tasfiyesine de yol açabilir. Hatta şu sıralar bir artış da var bu noktada. İrtica dediğimiz kavram, bazı cemaat, tarikat yapıları ile ilgili ürkütücü haberler, rahatsız edici haberlerde ciddi artış var. Hatta manipülatif şeylerde, yani bu İsmail Saymaz gibi şaklabanların bir tane işte videosu önüme düştü. Ya İslam'la alakası olmayan bir şey, şeyhin bilmem neyine bilmem ne yapmak filan diye bu tür ortalama insanlar, yani dinden, İslam'dan çok da haberdar olmayan insanları rahatsız edecek görüntülerin, paylaşımların, tasavvuf ekollerini, tarikatları, cemaatleri hedefe koyacak eski irtica kampanyalarında olduğu gibi haberlerde bir artış görüyorum. Yani bu Erdoğan'ın Ergenekoncuları tasfiyesiyle değil, Ergenekoncuların Erdoğan ve müttefiklerini, o cemaatleri, tarikatları tasfiyesiyle sonuçlanacak, eski Türkiye'ye yeniden dönecek, eski Türkiye'nin genetik kodlarına yeniden dönecek bir sürece de girebilir. Bu konuda emin değiliz ama bir çatlak var, bir yol ayrımı var, basit bir tartışma değil bu.
Evet. Emre Uslu'nun tweetinden bahsetmiştim aslında girişte. Diyor ki Emre Uslu, eski Diyarbakır Milletvekili Sebgatullah Seydaoğlu bugün Space odamıza geldi. Dün Ankara'da Efkan Ala, Abdülhamit Gül ve AKP Grup Başkan Vekilleriyle görüştüğünü, hepsinin ortak kanaatinin yeni bir anayasa yapmanın zorunluluk olduğunu, hatta taslak metinlerin hazır olduğunu ama MHP'nin buna engel olduğunu, bu nedenle MHP'den kurtulmak için alternatifler aradıklarını anlattı. Hatta AKP'lilerin çoğunun Devlet Bahçeli ve MHP'yi bir kambur olarak gördüklerini ve yanlarında istemediklerini anlattı. O da kayıtlı, dinleyebilirsiniz diye de bir not düşmüş. Şimdi bu aslında önemli bir şey. Yani aslında iki partinin içerisinde de birbirinden rahatsızlık duyduklarını belirtiyoruz aslında. Bunları duyuyoruz daha doğrusu. Bu iki partinin birbirinden rahatsız olması hakikatine rağmen MHP şu anda iktidarda olmanın avantajlarını teşkilatlarıyla beraber çok iyi kullanıyor. Ve de aynı zamanda Türkiye'yi manipüle ediyorlar tabir yerindeyse kendi bürokrasi içerisinde yer alan adamlarıyla birlikte. AKP'nin rahatsızlığı ise kendilerinden rol kapılıyor oluşu gibi geliyor bana. Erdoğan'ın Devlet Bahçeli'nin bu çıkışına herhangi bir cevap vermemesini ben açıkçası farklı yorumluyorum Mahmut Hocam.
Nasıl yorumluyorsunuz? Sizin yorumunuz nedir asıl?
Erdoğan biliyorsunuz öncelikle bazı hamleleri yapmadan önce sessizliğe gömülür, planını programını yapar, kuyusunu kazar, arkasından hamlelerini gerçekleştirir. Doğrudan doğruya hedef almak istediği şahsa karşı böyle hemen ağızdan işte bir şeyler söylüyor gibi gözüküyor. İşte içinde bırakmaz, içinde tutmaz, bunu hemen dışarı yansıtır diyor onu tanıyanlar. Ama ben böyle düşünüyorum siyaseten. Daha derin yaptığı planlar çerçevesinde MHP'yi kendisi bence hedefe koydu. Bunun için ne gerekiyorsa yapılacaktır. Bunu destekleyen bir başka şey de yine Emre Uslu'nun yazdığı bir şey. O da demişti ki ben çok yakın bir zamanda inşallah olmaz diyerek söylüyorum. Bu kavganın aşamalarından birisi olarak suikastlerin vesairelerin olabileceğini öngörüyorum diyordu. Cevheri Güven de bu konuda böyle bir tweet atmıştı aslında 24 Kasım'da. Diyor ki Sinan Ateş suikastini kapatmadığı için Orhun Haber Ankara Cumhuriyet Başsavcısını tehdit eden bir haber yayınlamıştı. Tehdit nedeniyle gözaltına alınan iki kişiden biri fotoğrafta Bahçeli'nin arkasında gördüğünüz Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısı Mert Kerim Ejder'miş. Yani karşılıklı olarak bıçaklar çekiliyor gibi. Devlet Bahçeli bunu açıktan göstermiş oldu ama AKP'de özellikle Erdoğan bunun hamlelerini bence bürokrasi eliyle falan yapacak, kendisi dile getirmeyecek gibi yorumluyorum ben.
Yani Erdoğan mutlak güce ulaştığı kanaatinde AKP şu anda, Erdoğan ve AKP emin değiliz bundan. Her şeyi kontrol ediyoruz. İşte son seçimleri de aldık. Yargı bizde, medya bizde, her şey bizde. Dolayısıyla ayağına pranga olan MHP'den kurtulmak isteyebilir. Bunda haklılık payı da var. Çünkü bütün kirli iş ve ilişkiler MHP'den çıkıyor. Yani elbette AKP'nin tepe noktaları da kirli işlerden pay alıyorlar, Erdoğan ve çevresi de. Ama şöyle diyebiliriz, hani AKP'nin tabanı MHP ve MHP'nin kirli ilişkilerine göre bir gömlek daha temiz olabilir. Yani neyi kaldırsanız mafyatik yapıların arkasından MHP'liler çıkıyor. Cinayetlerin arkasından MHP'liler çıkıyor. Bütün uyuşturucu haplarının merkezlerinin arkasından onlar çıkıyor. Ve MHP'nin bu kadar kirli ve AKP'nin ortağı olması bir yönüyle de böyle ulu solcuları da çok rahatsız ediyor. Yani derin devletle irtibatı olan ulu solcu diyeceğimiz sol kesimlerin de iktidarın bundan kurtulması gerektiğini belki düşünüyorlar. Bir yönüyle de hani Türkiye'de siyasi partiler maalesef çok acı bir şey. O kadar müdahale operasyona açık ki sivil, temiz bir siyasi partinin olmadığını son seçimlerden sonra gördük. Yani Kılıçdaroğlu'nun işte Ümit Özdağ'la gidip hala kayyum atamalarına devam etme, ondan sonra İçişleri Bakanlığı'nı Ümit Özdağ'a taahhüt etme gibi yozlaşmışlıkların olduğunu gördük. Meral Akşener'in partisinde işte bugünlerde bir hafta 10 gündür onu konuşuyoruz. Sadece o fuhuş otelleri meselesi değil. İyi Parti'nin içinde de AKP'ye benzer çuval çuval paraların, yolsuzlukların olduğunu görüyoruz, konuşuyoruz. Ya muhtemelen Erdoğan MHP'den boşalacak yere kendince birilerini monte etmeyi de düşünüyor olabilir. MHP bir mecburiyet onun için. Onsuz parlamentoda yürümesi, onsuz bir kısım kararları alması zor, ona muhtaç. İyi Parti üzerinden bazı operasyonlar da yapmak istiyor olabilir ama bu şu fikre dayanıyor. O fikir doğru mu onu tartışmak lazım. AKP ve Erdoğan devlet ve toplum ve kamu kurumları üzerinde devletin deriniyle, sığıyla mutlak bir kontrole sahip. Bundan sonra da kalıcı ve düzenli, kendince ilelebet sürecek bir yapı kurmak istiyor. Bunun böyle olup olmadığını olaylar gösterecek bize. Türkiye'de Devlet ve toplum yapısındaki keskin değişimler, biraz önce işte söylediğiniz gibi, bazı yorumlarda ifade edildiği gibi bir kaos ve kargaşa dönemlerini mütakip gelmiştir. Mesela 80 ihtilali öncesi, 80 ihtilali önemli bir değişimdir. Türkiye'de statükonun yerleştiği anayasa, 82 anayasasını hala değiştiremiyoruz, öyle duruyor. Onun öncesindeki iç çatışmalar, sağ sol çatışmaları Türkiye'de bir konjonktürel köklü değişimi getirmiştir. İşte 28 Şubat öncesi ortaya çıkan o mizansenler, Fadime Müslim meseleleri, irtica konuşmaları vesaire o bir değişimin öncüsü olmuştur. Öyle bir değişim olacaksa şeye katılıyorum Emre Uslu'ya bu yönüyle. Bir kısım hareketlenmeler, ülkenin gündemini değiştirecek sıcak anlar, saatler, çatışmalar, cinayetler filan yaşanabilir.
Evet.
Burada soru şu, yani Erdoğan Cumhuriyet ve rejim üzerindeki iktidarını devam ettirecek mi? Yoksa Erdoğan bir binekti. Ben bu ihtimale daha yakınım. Yani Erdoğan reklam arasıydı, Cumhuriyet değil. İşi bitti. Bundan sonra onun ve onun paydaşlarının ipini mi çekecekler? Bu iki soruyla karşı karşıyayız aslında. Bir Erdoğan rejimi olarak mı devam edeceğiz yola? Yoksa eski normallere, Kemalist rejime 100 yıldır devam eden o derin devletin rejimine tekrar geri mi döneceğiz?
Hocam, Türk toplumunun Erdoğan ve ailesinin böyle silsile halinde ülkeyi yönetmesine hazır olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ve prim de verilmez gibi geliyor. Ama sistemi nasıl hazır...
Bunun örnekleri yok. Yani Türk siyasi tarihine bakarsanız mesela Menderes çok sevildi.
Hı hı.
Hatta benim kendi akrabalarım arasında da var. Mesela idam edildikten sonra Anadolu'nun pek çok yerinde çocuklarına Menderes ismi veren çok vardır. Benim yakınlarımdan da vardı. Ama neticede Menderes'in oğlu parti kurdu. Hepimiz biliyoruz.
Evet.
Başarılı olamadı, vefat etti. Oğlu ve oğulları, birkaç oğlu.
Hı hı.
Yani daha sonra İnönü'nün oğlu mesela parti kurdu. Dürüst de bir adamdı, düzgün de bir adamdı ama babasının siyasi karizmasını yakalayamadı. İşte Özal'ın oğlu aynı şekilde oldu. Yani bir şekilde siyasi liderlerin, Erbakan'ın oğlu keza, yani şu an işte Çingene pazarlıklarıyla ayakta durmaya çalışıyor. Türkeş'in oğlu keza aynı şekilde. Yani Türk toplumu Osmanlı tecrübesini yaşamasına rağmen Türkiye Cumhuriyeti toplumu diyelim, böyle hanedan tarzı babadan oğula geçen şeylere prim vermedi şu ana kadar.
Evet, ben
Erdoğan için de vereceği kanaatinde değilim.
de öyle düşünüyorum. Bir de işin başka bir boyutu daha var.
Yani bu saydığınız isimler lider vasıfları olan isimler. Her ne kadar üzerinde tartışmalar olmuş olsa bile bazı isimlerin, bunlar lider isimler. Çocuklarını da o şekilde yetiştirmiş olmaları icap eder ki kendi fikriyatlarını devam ettirebilsinler. İşte şu anda bu saydığınız isimlerin içerisinde belki de siyasetin içerisinde en çok yorulan isimlerden birisi Bilal Erdoğan. Ama Bilal Erdoğan'ın da kumaşının farkında toplum. Ben öyle düşünüyorum. Bu çok mümkün değil. Erdoğan'ın ölmesiyle beraber rejim diye, Erdoğan rejimi diye bir şey kalamaz. Kalmaz yani ortalıkta. Yani partilerin, AKP'nin de liderlerinin öldükten sonra, ölümünden sonra çok yaşayacağına inanmıyorum. Tıpkı diğerlerinde olduğu gibi Süleyman Demirel için de geçerli bu, Özal için de geçerli bu. Onlar ölünce partileri de ölmüş oldu açıkçası. Hocam ekleyeceğiniz bir şey yoksa...
Bu tartışmayı Erdoğan'ın başlatmasının sebebi de bu diye düşünüyorum.
Hı.
Yani şu andaki Türk toplumunun iyi kötü bir demokratik tecrübesi var. Yani bir Suriye değil, Hafız Esed gitti, o yerine oğlu geldi filan değil veya Libya değil.
Hı hı.
İyi kötü hani eleştiriyoruz yeri geldiğinde toplumu ama bizim sonuç itibariyle 150 yıllık, yani 1839'dan beri, 1876'dan beri bir parlamento geçmişimiz, demokrasi, meclis geçmişimiz, yerel meclislerde sayarsanız 1850'lerden beri var.
Evet.
Bunu kabul etmeyeceğini gördüğü için muhtemelen Erdoğan bu sağlığı daha el verirken kendisinden sonrası için kalıcı bir rejimin temellerini atmak istiyor.
Büyük bir ihtimalle.
Onu sağlam almak istiyor.
Evet, büyük bir ihtimalle. Ama dediğiniz şey de çok önemli. Hani AKP'lerin kullandıkları o ifade var diye işte bir reklam arası verildi diye, Cumhuriyet'le diye. Gerçekten de Erdoğan'ın ve AKP'nin bir vermiş olduğu ya da onların bulundukları dönem bir reklam arası olmuş olabilir. Reklam arası bitmek üzere diye düşünüyorum. Sizin gibi ben de aynı fikirdeyim hocam.
Yani ben hani teşbih çok şık değil ama bir katıra ihtiyaçları vardı son 10-12 yılda.
Hı hı.
Türkiye'nin eğitimli, nitelikli, yetişmiş insanlarını kıymak için statükonun ya Erdoğan'ı, AKP'yi ve cemaatleri, Erdoğan'a destek veren cemaatleri bu 10-12 yılda dindar ve muhafazakarların oyunu alıp sorumluluğu onlara yıkacak, yükü onlara taşıtacak bir katır olarak buldular.
Evet.
Er veya geç bu katırı değiştireceklerini düşünüyorum ben. Bu katırı kulvar dışına itecekler.
Evet. Kesinlikle haklısınız hocam.
Ya ümidim şu, hani ona da çok ümidim yok da toplumda bir demokratik bilinç olsa, insanımızda, aydınlarımızda biraz cesaret olsa buradan eski Kemalist sürdürülemez ve bence çok çağ dışı statükoya dönmek yerine ne Erdoğan rejimi ne eski derin devlet daha demokratik, daha çoğulcu, daha yaşanılabilir, daha huzur içinde bir rejime doğru gidilse ama ne toplumda böyle bir bilinç var, ne aydınlarımızda öyle bir cesaret var.
Evet. Yok, ne yazık ki böyle bir şey yok.
Türkiye'de zaten aydın kesimin Anadolu insanından ne kadar kopuk olduğu hakikatini biz biliyoruz. Biz fark ediyoruz ama millet bunu fark ediyor mu? O ayrı bir konu. Bir başka husus daha ekleyeyim, ondan sonra noktayı koyalım. Bu özellikle hani dediniz ya bir katıra ihtiyaçları vardı diye. 28 Şubat döneminde de biliyorsunuz bir dönem var ki o Türkiye tarihinde çok önemli bir dönem, 28 Şubat dönemi. O dönemde ya da o dönemi gerçekleştirebilmek için işte Erbakan'a yol açmışlardı açıkçası. Ve toplamda o dönemde hocam çalınan miktar, devletten çalınan yani milletten çalınan miktarın 300 ile 350 milyar dolar arasında olduğu söyleniyor. Şimdi bu dönemse bahsetmiş olduğunuz 10-12 yıllık dönem ise karşılığında acaba ne kadar verildi? Yani 1 trilyon dolardan bahsedenler de var. 1.3 trilyon dolardan bahsedenler de var. Türkiye'nin çalınan parasından heba edilen insan varlığıysa bambaşka. Türkiye'nin önümüzdeki 15-20 yılına bakacak olursak tekrar toparlanabileceği bir dönem için söylüyorum bu rakamları. 15-20 yılına bakacak olursak bu söylediğimiz rakamlar ya da ortada dolaşan rakamlar belki birkaç katına çıkmış olacak. Yani Türkiye'de kendi rejimlerini devam ettirebilmek için Türkiye'nin parasını da, milletin parasını da, Türkiye'nin geleceğini de işte AKP'ye verdikleri ödünlerle o paralar karşılığında çaldılar tabir yerindeyse. Yani millet bunu sonradan çok geç olarak fark edecek diye düşünüyorum.
Evet. İnsanlar kendi cebinden çıkmayınca para, hazineden, Merkez Bankası'ndan, devletten çıkınca ondan gocunmuyor.
Hı hı.
Benim cebimden çıkmıyor ama uzun erimde onun faturasını ağır bir şekilde ödüyor.
Gocunmuyor.
Yani Türkiye'nin ve Orta Doğu ülkelerinin, bizim gibi ülkelerin gelişmemesinin temel sebebi bu.
Ödüyor hocam.
Milli serveti, milli kaynakları, insan kaynaklarını, insan potansiyelini de aynı zamanda sahiplenmeyip, korumayıp başkalarına çerez etmesi kolayca.
Ne yazık ki.